Şimdi hazırladığımız grafikler de var. Birazdan onlarla beraber konuşuruz. Öncelikle iyi yıllar tabii ki Sertaç Bey size de. Ee, bir e, iki bin yirmi dört değerlendirmesi yapalım mı Borsa İstanbul için? Yani zor bir yıldı. Ee, ekonomik olarak belirsizliğin hakim olduğu, enflasyonla ciddi mücadelemizin sürdüğü ve son ayına dek e, faiz e, düşüşüne gidilmeyen bir yıldı. Ee, zor bir yıldı. Özellikle tüketici için, küçük yatırımcı için çok zor bir yıldı. Siz nasıl yorumluyorsunuz iki bin yirmi dört senesini?
Ee, aslında birkaç şeyi biraz önceki hani yayının hemen başında değindik. Bir, bir kere fırsatçılığın inanılmaz e, enflasyon üzerinde baskı yarattığı bir dönemden geçiyoruz. Bu şunu getirecek. Her şeyden önce şuna hazırlıklı olalım. Enflasyon tarafını konuşmaya devam edeceğiz ve enflasyon beklediğimizden de yukarıda kalacağı bir döneme doğru gidiyoruz. Bunun işaretlerini de iki bin yirmi dördün içerisinde aldık. O yüzden faiz indirimi gecikti. O yüzden de Sayın Karahan'ın bir açıklaması vardı. Enflasyondaki hedefleri üç ay geriden takip ediyoruz diyor. Borsada üç ay geriden e, aslında ana patikasını takip etmeye devam ediyor. Fakat e, bu patikanın içerisi çok yıpratıcı. Neden çok yıpratıcı? Şimdi geçen seneyi hemen bir hatırlatacağım. iki bin yirmi üçün son döneminde geçen sene bu dönemlerde ufak ufak artık kıpırdanmalar görüyorduk. Neden? Ekim, Kasım, aralığın ortasına kadar küçük yatırımcı yedi bin iki yüzlü seviyelere kadar çok ciddi anlamda silkelenmiş. Hamas'ın hemen Ekim başında yaptığı işte İsrail e, hamlesi üzerine İsrail'in yaptığı olağanüstü bir abluka. Hani bugünlere kadar taşınan bir sürecin başlangıcı bizde çok sert bir düzeltme hareketinin altyapısını oluşturmuştu. Şimdi o düzeltme hareketinin içerisindeki yatırımcı e, geçen sene de ciddi anlamda hisse senedi satıp yabancı yatırımcının özellikle bankalar ve holdingleri toplamasının altyapısını hazırladığı bir e, dönem yarattı. Ondan sonra biz özellikle iki bin yirmi dördün ilk yarısında on bir bin iki yüz on bir bin üç yüz seviyesine kadar ciddi bir rally hareketini yabancı ve yerli yatırımcı el ele yukarı yönlü harekette gördük. Fakat bu rally'nin içerisinde bile yanlış hisse senedindeysek çok ciddi anlamda oyunun dışında kaldığımız, tercihimiz yanlışsa cezalandırıldığımız, e, o iki bin yirmi ikideki gibi her şeyi aldım ne alırsak alalım yukarıya doğru giden endeksten eser yoktu. Bir kere e, yatırımcının e, bundan sonraki beklentileri ya da bundan sonraki konjonktürde bakması gereken ana konu şu: yanlış tercihler oyun dışı bırakır. iki bin yirmi beş için de bu geçerli olacak. iki bin yirmi dördün de ana başlığı e, tercihler seçeneklerdi. Onu gördük. Onun haricinde gerçekten olağanüstü zor bir yıl oldu. Neden? İkinci yarısında geçen sene Ekim-Kasım'ı aratmayacak, yani o Hamas'ın hamlesiyle birlikte başlayan süreci aratmayacak bir Ağustos, Eylül, Ekim geçirdik. E, bu Ağustos, Eylül, Ekim'de de bu sefer akıllandık diye düşündük. Hisse senetleriyle birlikte aşağı geldik. E, bu sefer oyuna girebilecek adam bulamıyoruz şu an. Çünkü bizim ana sıkıntımız şu: e, küçük yatırımcı başta olmak üzere fonlar tarafında hisse senedi fonlarında bir satış, para piyasası fonlarına doğru bir giriş görüyoruz.
Ee, diğer tarafta işte altından bir miktar çıkış, dijital paralara giriş gördüğümüz gibi bir geçişkenlik hikayesi var. Ya şu an faizin bu denli yukarıya doğru geldiği dönemde borsa tarafındaki coşkunun üzerinde bir miktar böyle Demokles'in kılıcı gibi e, tepemizde sürekli olumsuz haberlerin geçmesi gayet normal ki sene kapanışını aslında hepimiz böyle raporlarda on iki bin beş yüzler on üç binler konuşurken on bini bile gör, yani on binin hemen altında kapatmamız bundan kaynaklı. Şimdi bu karalar bağlamamızı gerektirecek bir durum mu? Örnek vermek gerekirse tam böyle on bin iki yüzü geçmeye çalışırken Rusya'dan bir haber geldi. İşte Anadolu Efes'le ilgili bir hamle yapıldı.
Hı hı, hı hı.
Enka gibi, Tekfen gibi e, bölgeye hizmet veren taahhüt firmaları üzerinde de çok ciddi bir baskı yarattı. Şimdi şöyle bir sürece doğru dönüştük bence konu. üç ay geriden takip eden bir borsa var. O yüzden de o on üç binli on dört binli seviyeler üç ay geriden birinci çeyrek içerisinde hedef haline dönüşmüş durumda. iki bin yirmi beş borsa tarafında yine doğru kağıdı seçtiğimiz takdirde olumlu devam edecek yıllardan bir tanesi. Zaten çok uzaktan baktığımızda aslında endeks tarafında bir patikanın içerisinde yükseliş hareketini konuşabiliriz. Yani grafiği biraz uzaklaştırdığımızda uzun vadede bir yükseliş hareketi gözüküyor.
Hı hı.
Fakat kısa vadedeki o dalgalanmalar yatırımcıyı bir hayli yıpratıyor. Çünkü bu beş buçuk altı milyona varan yatırımcının çok büyük bir çoğunluğu o iki bin yirmi ikideki net rally'de, işte halka arzlarda gelen böyle kolay para kazanma denkleminde hep oralarda, e, hamle yaptı. O yüzden de borsada bir miktar geri çekilmelerde panik havası çok güçleniyor. E, ben açık söylemek gerekirse iki bin yirmi beş içerisinde endeks tarafındaki hareketin on üç bin on dört bin hattına doğru o dört yüz dolar hikayesinin devam edeceğini düşünüyorum. O üç aylık gecikme de biraz önce söylediğim gibi Sayın Karahan nasıl enflasyon denkleminde gecikme bekledi? Aynı şey aslında borsaya da yansıyor. Borsanın elindeki avantaj ne olacak? iki bin yirmi dörtten farkı ne olacak? iki bin yirmi dört içerisinde çok kötü bilançoları da karşıladık. Yani artık e, şirketlerin üzerinde ciddi baskı olduğu, finansmana ulaşmakta zorlandıklarını gördük.
Hı hı.
Belirli şirketlerde işlerin iyi gitse bile o kadar büyük finansman maliyetleri ödedikleri için karlılıklarında baskı olduğunu gördük. Bir de enflasyon muhasebesiyle e, tabii ki daha net anlamda tanıştık. O da bir, bir miktar yordu bizi. Şimdi iki bin yirmi beş hem bunların fiyatlandığı, hem en kötünün görüldüğü, yavaş yavaş normalize edebileceğimiz, bunları da yavaş yavaş fiyatlayabileceğimiz bir dönem bu bir. İki, özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte arz yönlü ve merkantilist politikalar ön plana çıkacak dünyada. Bu da şunu getirecek, artık enflasyonu değil büyümeye konuşmaya başlayacağımız bir zamana doğru gidiyoruz. Yatırımcı iki bin yirmi beş içerisinde iki bin yirmi dörtte çok zorlandı.
Harika.
iki bin yirmi beşte de çok kolay olmayacak. Ama şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi beş içerisinde büyüme ekseni geri geleceği için hisse senedi piyasası için bir miktar daha rahat. iki bin yirmi beşin özellikle ikinci yarısında da artık sanayinin işin içerisinde daha aktif olduğu bir dönem görebiliriz. Bu da artık bu senenin yıpranma payını bir miktar karşılayabilecek hareketleri bize getirebilir. on binin altındaki kapanış bile aslında senenin ne kadar zor geçtiğini bize göstermiş oldu.
Harika. Yani yeni yılla ilgili karamsar değilsiniz. Tedbirli olarak iyimserliği koruyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Doğru. Kesinlikle bunun birkaç tane sebebi var. O kadar büyük bir para var ki piyasada. Yani Oscar Wilde'ın bir sözü var. Hepimiz e, çamur içindeyiz, bazılarımız yıldızlara bakar gibi diyor. Ve bu çamur içinde olduğumuz şey aslında e, dolaşımda olan nakit. O kadar büyük bir para basıldı ki iki bin sekiz krizinden çıkabilmek için. E, o naktin hala baskısının altında olduğumuzu görüyoruz. Yani Fed bilançosu hala iki bin sekizin sekiz katı dokuz katı civarında yaklaşık. E, bu paranın geri çekilebilmesi imkansıza yakın. Bunu evcilleştirebilmenin tek metodu bir miktar yüksek enflasyon. Hani enflasyonla mücadele kısmı içerisinde enflasyonun bir anda e, sıfırlanmaması ya da ikili seviyelere düşmesi, daha doğrusu hedefin sıfırlanmaması bundan kaynaklı. Bir süre daha enflasyona ihtiyacımız var ve ben bu konjonktürün, bu sürecin aslında yavaş yavaş şuna doğru gittiğini düşünüyorum. Gelişmiş ülkelerde iki bin sekiz vari bir e, balon oluşuyor. Hani ister istemez büyüme rakamları inanılmaz noktalara gitti. İster istemez tüketim çok ciddi boyutlara gitti. Muhtemelen iki bin yirmi yedi iki bin yirmi sekizde yine içerisinde bulunduğumuz bir dalgalanma göreceğiz. Özellikle gelişmiş ülkeler için iki bin sekizin belki efekti ya da faktörü olmayacak ama bir zorlandıkları dönem olacak. Fakat o zamana kadar özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte emtiaların, dijital paraların ve hisse senetlerinin dönemi devam ediyor olacak. O yüzden şunu da unutmamak lazım. Enflasyonun olduğu yerde, yavaş yavaş balonun oluştuğu yerde bireyin yatırımlarla kendini koruması elzem. Faizler de aşağı doğru geldiğini hesaba katarsak ki ben Temmuz ayı itibariyle otuz yedilere, sene sonu itibariyle de otuzun altına doğru bir faiz beklentim var. Enflasyon da muhtemelen seneye majör bir maliye politikası değişikliği olmazsa otuz yirmi sekiz hattında kapanacak. Yani yirmi beş ile otuz hattında diyeyim. Ee, böyle bir sıkışma olacak. E şimdi buna baktığımız yerde borsada özellikle oluşan iskontolar, örnek vermek gerekirse işte Fortoto gibi kağıtlar, bankacılık kağıtları gibi bu getirilerin bir hayli üzerinde kalabilecek hala temel hedeflere sahipler. O yüzden de bu dönem içerisinde fiyatlama olacak. Ama şunu da, şunu da hatırlatayım. Burası biraz sabır işi olduğunu iki bin yirmi dörtte öğrendik. Hatta bir hayli e, yatırımcı oyundan vazgeçmiş durumda. Hani ya bir gelsin benim fiyatlara ben çıkacağım diye. İşte aslında bu en tehlikeli nokta. Biraz sabrederek taşımak lazım. Bizim esas yanlış olan iki bin yirmi ikideki her şeyin para kazandığı o dönemdi.
Şimdi şöyle bir şey var. Bizim bugün hayatımızda birçok e, dinamik var. Ekonomi var, adalet var. Türk insanına bugün bir anket yapıldığı zaman birinci önceliği ekonomi. Her şeyden önce. E, bugün faiz indirimi oldu. iki yüz elli baz puanlık bir indirim yapıldı. Şu anda politika faizimiz yüzde kırk beşe geldi. Şimdi bunun bizim hayatımıza katkısı ne olacak? Artısı ne olacak? Simge Hanım, maalesef ki hiçbir şey olmayacak.
Hı hı.
Hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü zaten bu politika faizi bankaların Merkez Bankası'ndan para alırken maliyetini gösteriyor. Gösterge faizi. Sizler merkez, bizler Merkez Bankası'ndan bir para almayacağımız için bizi çok fazla bağlayan bir gösterge değil. İnsanlar şunu söylüyorlar. Bakın hani e, örnek biraz belki şey olacak ama hani amiyane bir tabirle söylüyorum. Teşbihte hata olmaz. Şu anda konut kredisi alan insanlar var. Yüzde üçle, üç buçukla. Kıymetli dostlar, hani çok çok ihtiyacınız varsa, paranız bolsa karışamam ama üç üç buçukla konut kredisi almak e, şu düşünceyle büyük bir intihardır. Ben evimi kiraya vereceğim. İki gün sonra faizler düşecek ki Cevdet Akçay faizlerin düşme döngüsü içinde olmadığını söylemişti Londra'da iki üç hafta önce. E, evimi kiraya vereceğim. Ev fiyatları artacak kiralar ve ben kiracımdan aldığım parayla e, kredimi kapatırken düşen faizden sonra da yapılandırmaya gidip borcumu azaltacağım. Çok güzel. Harika bir plan ama çok güzel bir laf vardır ya, evdeki plan çarşıya uymaz diye program. Ee, şimdi burada bir kere faizin öncelikle düşmesi için, sizin bu şekilde bir yapılandırmaya girmeniz için konut konut kredisinin bir dörde bir beşe gelmesi lazım. Bugün üçten aldığınız. Bu da minimum bir seneyi bulacak bir şey. Siz o bir senede bankalar zaten öncelikle faizi tahsil ederler sizden. O faizi bir kere ödemiş olacaksınız. Yapılandırmaya girme zamanınız iki bin yirmi altının Mart'ından önce olmayacak. Diyelim ki girdiniz, o zamana kadar sabrettiniz. iki bin yirmi beş senesinde Türkiye'yi bekleyen büyük bir işsizlik söz konusu. Kiracılarınızın o işsizliğe maruz kalan insanlardan bir tanesi olmayacağınızın garantisi var mı? Yok. Onun için de insanlar bir şey yaparken işte o Bolu'daki faciada artık başka çaresi kalmayıp da çarşafla aşağı inmeye çalışan insanlar var ya, konut kredisi alıp da yüzde üç faizle aylık e, konut alan insanları aynı şekilde değerlendiriyorum. Aynı şekilde. Yani başka çaresi kalmamış, ev alma imkan ihtimali başka şekilde yok ve işlerin düzeleceğine inanmıyor. Faizlerin düşse bile bunun fiyatlara yansıyacağına inanmıyor. Ondan dolayı da gidiyor, gözünü kapatıyor, bankadan içeri girip imzayı atıyor. Bu bu.
Peki, ekrandaki soruyu sorayım o zaman size Onur Bey. Çünkü faiz geldiğinde de, daha doğrusu konut kredi kampanyaları olduğunda, faiz düştüğünde de ev sahipleri fiyatı yükseltiyor. Buna ne diyeceğiz?
Şimdi şöyle, zaten
Geçen gün ben Sözcü'de bir ilan paylaştım, özür dilerim. Ee, adam açık açık yazmış. Şu an dört milyon ev fiyatı. Ee, konut kredi e, kampanyası çıktığı anda diyor, e, beş milyon olacak evin fiyatı diyor. Yani ağzıyla söylüyor.
bunu bunu söyleyen, çok özür diliyorum izleyenlerimizden, bunu söyleyen soytarının mutlaka ama mutlaka devlet tarafından takip edilmesi ve cezalandırılması lazım. Manipülasyon yaparak insanları farklı yön, biz burada bir şey konuşurken işin hasbelkader uzmanı olarak oturmamıza rağmen sizler, bizler ağzımızdan bir şey çıkarken bile on defa düşünüyoruz. Ben böyle bir bilgi veremem kimseye. Ama bazı cahiller, emlak kesiminden bazı kendini bilmezler, işte böyle yaparak, ya kardeşim insanlar bugün şöyle bir şey söyleyeyim Simge Hanım. Ee, yaklaşık olarak on iki bin lira maaş alan emeklinin, emeklinin kira, şey artışı, maaş artışıyla beraber on dört bin dört yüz lira oldu maaşı. Hasbelkader on bin liralık bir evde otursa kirası ne kadar oldu biliyor musunuz? on altı bin lira oldu. on altı bin lira. on sekiz bin lira sadece senelik kiradan bu insan ekside. Şimdi gelsin bu millete hadi anlatın, deyin ki her şey çok güzel olacak. Bu arada konut kredilerinin yapılandırmaya gitmesi için bir buçuk olması lazım. Konut kredisi ben alsam bugün sıfır doksan dokuz, sıfır doksanın üzerinde herhangi bir krediyi kabul etmem. Ee, yapılandırmak için evet bir buçuğa geri gelmesi lazım.
En çok yine milyonerler kazandı dedik. Her yatırım enstrümanında üstelik sadece borsada değil. Ama tabii söz konusu siz olunca borsayı ben konuşmak isterim. iki bin yirmi dört yılında borsada on bin ve altında portföyü olan, kısacası küçük yatırımcı diye tabir edebildiğimiz, üç beş bin lira birikimi varsa onu değerlendirmek ve mümkünse kar etmek isteyenler yaklaşık yüzde elli oranında azalmış. Yani yüzde sıfır virgül yirmi dokuz olan oran yüzde on dörde düşmüş. Bu da yüzde ellilik bir erime. Küçük yatırımcı borsadan çıkıyor diyebilir miyiz?
E, diyebiliriz. E, hatta çıktı da diyebiliriz. E, ama o çıkışın da durduğunu söyleyebilirim bugünler itibariyle.
Hı hı.
Orada önemli olan konu birincisi bu halka arz çılgınlığının e, belli bir noktada doyuma ulaşması ya da yatırımcının artık kazandığı parayı beğenmemesi ya da bazı halka arzların yatırımcıyı memnun etmemesi, hatta zarar etmesiyle birlikte bir e, hatırı sayılır yatırımcı sayısında azalma söz konusu oldu.
Hı hı.
Bu azalma zaten belli, yani yıl sonlarında olur, bir temizlik olur açıkçası. E, ama bu dönem sadece yılbaşına sarkan bir dönem değil, belli bir süredir yabancı, yani bir yatırımcı küskünlüğü, yolu borsayla yeni kesişmiş, sadece halka arzlara gelen işte e, O dağıtımdan kaç lot geldiyse işte üç beş tavan sonrasında satan yatırımcıların önemli bir kısmının çıktığını gördük.
Hı hı.
Ama yine de ne olursa olsun bugün itibariyle sistemdeki yatırımcı sayısı Türkiye'nin çok uzun süredir görmekte zorlandı. Yani biz hep bir milyonlar etrafında dolaşırken işte yedi milyonlar civarına kadar düşmüş haliyle gelmiş bir yatırımcı grubu.
Hı hı.
Ee, yani şöyle bir kere paranız büyükse e, ne yaparsanız yapın daha iyi para kazanırsınız. Bu ticaretin doğasında olan bir şeydir. Yani siz bir milyonunuza yüzde elli kazandığınızda paranız bir buçuk milyon lira olur. Ben on milyonuma yüzde elli kazandığımda param on beş bin lira olur. Ama geçen senenin borsa açısından hiç de e, şey olmadığı, e, ne derler ona, e, yatırımcıyı memnun etmediği bir yıl olduğunu söylemek mümkün. Borsa İstanbul dünyada en kötü performans gösteren borsalardan biri oldu. E, bu sene açısından biraz daha umutlu ve olumluyuz. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz indirim döngüsünün ilk adımını atmış olması da burada önemli bir etken. Ama şöyle şeyler de duyuyorum son günlerde, özellikle de imkan buldukça da konuşmaya çalışıyorum. Hani böyle iki bin yirmi beş yılı borsanın yılı olacakmış gibi böyle bir coşku da var yatırımcının bir kesiminde. Ee, öyle bir hikaye bugün baktığımız yerden çok öyle gözükmüyor. Hala T L taraftaki, yani faiz, eğer bir faiz hassasiyeti yoksa faiz tarafındaki getirinin, yani risksiz getiri diyeyim ona, risksiz getirinin hala yatırımcı için cazip olacağı gözüküyor.
Hı hı.
Ama bu açığa satış yasağının kalkması önümüzdeki dönemde birkaç adım daha atılacak zannediyorum. Yabancı yatırımcı ilgisinin bir miktar daha güçlenmesine neden olabilir. Geçtiğimiz yıldan, yani iki bin yirmi dörtten daha iyi bir yıl e, olacağını tahmin ediyorum. Ama mutlaka sektör seçiminde, hisse senedi seçiminde, zaman zaman teknik analizle falan desteklenen biraz daha bilgiye dayalı, duyuma dayalı değil, altı çizerek söyleyeyim. Bilgiye dayalı kurulacak portföylerin e, ve tek bir finansal enstrümandan oluşmayacak portföylerin bir miktar daha yatırımcısının yüzünü güldürmeye e, yakın olacağını düşünüyorum.
Ha, harika. E, yatırım tavsiyesi olmadığını da belirtelim bu arada sohbetimizde konuştuklarımızın öngörüler ve kişisel değerlendirmeler. Bugün e, hızlı hızlı soracağım. Bir iki soru daha eğer uygunsa Mert Bey.
Buyurun. Buyurun.
E, iki bin yirmi beşte e, özellikle Borsa İstanbul için soruyorum elbette bunu.
Evet, ne soracağınızı anladım ama siz buyurun.
Sizce hangi sektörlerin
Ne soracağınızı anladım ama siz buyurun, sorun soru yine de.
hangi sektörlerin öne çıkacağını düşünüyorsunuz?
Ha, pardon. Peki, öyle beklemiyordum. Ee, ben parayı nasıl dağıtırsınız sorusunu bekliyordum. Beklemedim. Kapalı köşeden girdim.
Yok yok, onu sordum size. Daha önce de sormuştum çünkü hep sepet yapmaktan bahsediyoruz. Bence izleyicilerimiz de artık aşina zaten. Yani yayınlarımız da ilk zamanlardaki yayınlar gibi değil. Çok daha e, Nokta atışı sorular geldiği için sepet zaten yapıyorlardır diye tahmin ediyorum.
Evet. Valla şöyle Simge Hanım, ben yabancı yatırımcının geçen sene o aslında Türkiye'ye gelen ama borsaya gelmeyen, yani tahvil tarafına giden paranın ya da yabancının bu sefer Borsa İstanbul'a geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Demin yayının başına söylemeye çalıştım. Açığa satış yasağının biz elli hisseler için kalkmış olması burada önemli bir adım. Yani bir normalleşme adımı aslında bu. Dolayısıyla burada bir önem sırasıyla söylemiyorum bunu. Daha önceki ezberlerimiz, tecrübelerimiz bize hep şunu gösterdi. Bankacılık ve holding bu işin lokomotifi. Onun dışında neyi iyi görüyorsun diyecek olursanız hala perakende ticaretin iyi olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
İletişimin iyi olacağını iyi düşünüyorum. Yani hala düşse de yüksek enflasyon ortamında e, talebin yüksek kalacağı sektörlerin iyi olacağını düşünüyorum. Ama benzer bir durumun genel olarak söylüyorum, sanayi sektörü için olma ihtimali biraz zayıf. Bu bizi ihracat açısından da zorlayan bir döngü çünkü içinde bulunduğumuz günlerde. Dolayısıyla uyguladığımız politika nedeniyle içeride biraz büyümeyi de baskılıyoruz. Biraz daha hizmet sektörü, havacılık mesela iyi olacağını düşündüğüm sektörlerden bir tanesi. İşte yani tabii biraz bu Suriye'nin inşası, ihyası, orada iş yapılabilirlik ve orada hangi şirketler, hangi sektörler gibi bir alt kırılıma daha gidebilir ama benim genel düşüncem bankacılık, holding, e, iletişim, perakende ticaret ve şu anda havacılık.
Hı hı.
Ama bir kez daha bir şey söyleyeyim.
Harika.
Özellikle bankacılık ve holding için söyleyeyim. Ne olursa olsun aynı grubun hem holdingini hem bankasını bir portföyde tutmamak risk yönetimi açısından da önemlidir. Bunu da bir son not olarak ekleyeyim.
Aa, güzel. Harika. Çok teşekkür ediyorum Mert Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Suriye'de Esad düştükten sonra Türkiye'de borsada çimento, e, <laughs> hisseleri yükseldi. Yani artık öyle bir finansal okuryazarlık var halkımızda. E, dolayısıyla, e, bence demin söylediğiniz gibi yani sadece kripto için değil hemen her yerde evet hayat zorlaştıkça ekonomik, e, koşullar daraldıkça insanlar da tabii ki parasını hem biraz olsun büyütmek hem de enflasyona ezdirmemek için yeni enstrümanlar arıyorlar ve çok da bence başarılılar. Çok teşekkür ederim tekrar vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Sevgiler, selamlar.
Tüm Info ailesine sevgiler.
Görüşmek üzere. İyi, iyi seneler dilerim tekrar. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sorayım size önce dolardaki, e, beklentinizi, yani bu sene biraz daha serbest kalır mı döviz kuru, dolarda biraz daha dalgalanma görür müyüz yoksa bu böyle devam eder mi? Sonrasında da biraz borsa konuşuruz, Bitcoin konuşuruz dilerseniz.
Ee, şöyle söyleyeyim, yılın ilk dört beş ayında, e, yıl ortasına kadar diyeyim, e, dolarda bu mevcut politika böyle uygulanacak. Yani işte şu anda otuz beş buçuk lira, iki üç lira daha ancak yukarı gidecek.
Hı hı.
Aylık enflasyon eğilimine başa baş yakın bir yerde olacak. Mevduattan birazcık daha düşen faizlere rağmen kazanmak daha fazla olacak. Yani yıl ortasına kadar bu böyle gider. Tabii şok yaşanmaz. Az önce bahsettiğimiz olağanüstülükleri bir kenara bırakıyorum. E, yılın ikinci yarısında bunun böyle olacağını düşünmüyorum. E, turizm başta olmak üzere birçok yerde e, beklentilerden daha kötü bir yıl gelmeye başladığınız zaman Merkez Bankası enflasyonda da istediği yolu kat edemediğini gördüğü zaman bir açmaza girecek. Yani biraz faiz indirimlerini hızlansam mı? Hani aslında faiz indirimine uygun ortam olmasa da faiz indirimlerine devam mı etsem diyecek. Bu sefer kurda birazcık daha fazla gidiş olacağını düşünüyorum. Ama bu yıl yine olağanüstü bir şok olmazsa kurda e, kantarın topuzunun kaçacağı, yani bir anda patlamanın olacağı yıl olarak görmüyorum. Yani bunu çünkü şöyle bir politika yaptılar. Biz başka açılardan enflasyonu düşürmek için e, bir ilerleme kaydedemiyoruz. Kredileri sıktık ama ekonomi çok yavaşladı. E, dolar kurunu bırakırsak e, beklentiler bozulur. Biz onu burada tutacağız diye düşünüyorlar. Yani dolayısıyla bu yılı da kırklı seviyelerde dolar kurunu kapatmak anormal olmayacaktır. Yani zaten e, yıl için ortalama orta vadeli program beklentisi kırk iki lira. İşte kabaca tahmini yıl sonu beklentisi kırk üç kırk dört lira. E, yani elli liralara bu yıl gelmeyecek gibi eğer bir şok olmazsa.
Hı hı.
Ama ben bu kadar düşündükleri kadar sürecin yılın ikinci yarısında kolay geçeceğini düşünmüyorum. E, çünkü fazla değerli kaldı Türk lirası. Yani uzun zamandır fazla değerli kaldı. Ee, dış rekabet gücünü bir kenara bırakıyorum. İçerideki ithalat zamanla çok hızlı artacak. Kredileri arttırmasak bile. Ee, geçen sene biraz şanslıydık. Ee, enerji fiyatları çok düşük seyretti. Turizm de güçlü seyretti. Ben bu fiyatlarla turizmin önümüzdeki yıl böyle kalacağını düşünmüyorum. Ee, dolayısıyla o e, Türk lirasında biraz değer kaybı yılın ikinci yarısı hızlanır diye düşünüyorum.
Peki borsa ile ilgili beklentilerinizi sormak istiyorum. Yani iki bin yirmi dört yılında dalgalıydı anladığım kadarıyla. Ee, şimdi iki bin yirmi beşte, e, dolayısıyla, e, borsa çok daha iyi olacak diye, e, öngörülerini paylaşanlar var. Bir taraftan da daha temkinli olalım, e, çok, e, iyimser olmayalım, fazla risk almayalım, aman tedbiri elden bırakmayalım diyenler var. Siz hangi taraftasınız?
Yine yılın ilk yarısında faiz getirisi güçlü olacak. E, faizler indirilse bile bu sürecek.
Hı hı.
E, şirketlerdeki büyüme potansiyeli ve finansal maliyetlerdeki artış fiyatları ancak yansıyor. Hani bu anlamda iyimser söyleyebileceğim şey şu olur. Bence hisse senetleri için iki, en kötüsü iki bin yirmi dörtte geride kaldı. Ama böyle hızlı bir hareket için gerekli potansiyeli görmüyorum ben.
E, hisse senetlerini ucuz da görmüyorum, pahalı da görmüyorum.
Hı hı.
Doğru tercihler yaparak, uygun portföy oluşturarak e, kazanım sağ, kazanç sağlayabilirler diye düşünüyorum. Ama ilk yılın ikinci yarısında bu parasal genişleme diyeyim de gevşeme birazcık da arttığı zaman borsa için de destekleyici olacaktır. Artık mevduatın gerisinde kaldığı, e, dövizde aşamadığı dönemi e, bitirecektir. Bu yılın ikinci yarısı için daha iyimserim.
Harika. Son olarak iki bin yirmi beş yılı için izleyicilerimize vereceğiniz bir, e, tavsiye, öneri, yani burada yatırım, e, aracından, enstrümandan bahsetmiyorum aslında. Belki birazcık psikolojik sağlamlık açısından bazı öneriler verebilirsiniz bir ekonomist olarak. Nelere dikkat etsinler? Kısa vadede neleri yapsınlar, neleri yapmasınlar?
E, bence bu soru e, önceki piyasaya ilişkin sorulardan daha değerli bir soru oldu. Çünkü yani bu işler biraz psikoloji işi. Yani e, hep şu örneği veririm ben. E, tıp hekimliğinin iki tarafı var. Bir, işte masa başında e, yapılan e, ölçümler üzerinden, testler, tetkikler üzerinden yapılan değerlendirmeler. Bir de bizzat operasyon, ameliyat yapan cerrahlar. Şimdi e, finansal piyasalarda para kazanmak da biraz cerrahlar gibidir. Yani hem kitapta yazanları iyi bileceksiniz, hem de elinizin ayarı da iyi olacak. Yani o şeyi de, e, havayı da iyi koklayacaksınız. Doğru hamle yapacaksınız, edeceksiniz. Hüneriniz olacak. Şimdi ben e, burada da en önemli bu hünerin e, alt basamaklarından biri de e, psikoloji. Yani o özellikle borsada kolay para kazanmaya alışmış gruplar bu yılın da özel ilk yarısında zorlanacaklar. Yani e, vatandaşlarımızda benim en çok gördüğüm şey şu, bizim finansal piyasalarda biraz tiye aldığımız e, acemi hatası olan pozisyona göre konuşmaktır. Yani bir hisseyi aldığınız zaman onunla artık müthiş bir aşk yaşıyorsunuzdur. Ona karşı gelecek her şey e, karınıza, kızınıza, bacınıza affedersiniz laf gelmişçesine savunursunuz böyle. Komik olur. Bunu zaten profesyoneller görürler, görürler. Yani onun pozisyonunu hemen anlarsınız. Bu şey gibi. Poker oynuyorsunuz ama karşısındakinin kartlarını görmeden bilmiş gibi oluyorsunuz. Hemen hassaslaşır, sinirlenir, gerilir, morali bozulur. Şimdi böyle poker oynanmaz. Yani böyle poker oynanmadığı gibi böyle borsada da e, işlem yapılmaz. Dolayısıyla psikolojinizi güçlü tutun. E, o çok kolay para kazanma dönemi bitti. Büyük enflasyon dalgası bitti. N A S süreçleri bitti. Döviz kurunun hızlı patladığı dönemler bitti. Artık ne alsam gider, halka arzının hangisine girsem olur dönemi bitti. Zaten altı aydır bitmişti de şimdi artık bu yıl da böyle devam edeceği için özellikle vurguluyorum. İyi hisse senedi seçmeniz lazım, takip etmeniz lazım. Alırken kazanmanın yolu nedir? Ucuzdan almak lazım. Bu yüzden birazcık daha teknik kadar temelle de bakmak lazım. Ve dediğim gibi sabırlı olmak lazım. O çok kısa sürede e, getiri sağlama dönemi o bir anomaliydi. Zaten olmaması gerekiyordu. Seçimleri kazanalım derken uygulanan politikalar olmuştu. Kazandınız, helal olsun. E bundan sonra dikkatli olun ama.
Helali hoş olsun ama bundan sonra bunu beklemeyin.
Yani bir de zaman içerisinde buna da bir vergi gelecek. Yani e, öyle böyle değil. Bu, bunun bir yere vergisi de gelecek. Yani aman cebimiz yanar diye vergi gelmesi demeyin. Ha tabii şu andaki o vergilendirmenin de nasıl olması önemli. Yani küçük paralar var, büyük paralar var. E, yıllık enflasyon olmuş yüzde otuzlarda, kırklarda gidip de oradaki her kazanca vergi koymanın da yaratacağı başka sorunlar var. Hani bunları da dikkate alalım. Ama yani sorun da bunlar da olacak doğal. O kadar çok şey kondu ki bu tip kararlar çıktığı zaman hemen mesela görüyorum e, çok evi olanlara işte vergi uygulansın diye. Hemen hemen alttaki yorumlara bir bakıyorsunuz ki evi olanlar olduğu o kadar belli ki. Yani hani e, şey gibi buna hep e, küçük çocukların böyle eve gelirler, suratları asıktır. Anne baba sorar, ne oldu oğlum kızım? Ya, bir şey olmadı derler. Ya <laughs> belli tabii ki biz büyüyünce görüyorsunuz bir şey olduğunu. Hani bunu tespit etmek ne kadar kolay. Vatandaşların da böyle bazı kendi pozisyonlarına, varlıklarına göre yapmış oldukları tercihlerdeki tepkiler belirgin oluyor. Yani e, o vergiye de kendinizi hazırlayın. Yani muhtemelen bu yılın ortasında veya sonunda bir stopaj da gelecektir. Ha bunlar da çok adil mi değil mi tartışılır. İşlem vergisi de yapılabilir. O da doğru mudur değil midir? İşlem vergisinin başka önemli işlevleri de var, başka zararları da var ama yani biraz bunları da kendinizi hazırlayın. O kolay dönemler bitti yani.
Harika. Zor günler bitti, bizi daha zor günler bekliyor. <laughs> Çok seviyorum o, e, ifadeyi. Bir, e, vatandaşın sokak röportajında, e, söylediği cümle gerçekten son üç dört yıldır pandemiden sonraki süreçte, özellikle pandemi ve sonrasındaki süreçte ekonomik olarak çoğumuzun hissiyatını özetliyor. Murat Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığınız için çok keyifli oldu sizinle konuşmak.